Hey! Oh, bütün evi temizledim. Yoruldum ama yorgunluğuma değdi. Evim mis gibi oldu. Şimdi gidip kendime biraz meyve suyu koyayım ve bir güzel dinleneyim. Yo, olamaz. Bu da ne? Chelsea, sen ne yaptın? Ya ne oldu Barbie? Güzel güzel oynuyordum. Chelsea, burayı temizlemek için bütün günümü harcadım. Sen ne yaptın böyle? Ben burada oynayabilirim sandım. Tamam Chelsea, tamam. Şimdi çık biraz bahçede oyna. Benim salonu yeniden temizlemem gerekecek. Anladım Barbie'cim. Hemen bahçeye çıkıyorum. Şuraya bak. Chelsea bütün eşyalarını getirip salona yığmış. Bunları tekrar toplamam gerekecek. Bazı oyuncaklar da ne kadar tozluymuş. Buraları da süpürmek lazım şimdi. Bu lambayı nasıl el izi yaptı acaba? Tekrar fırçamla bu izleri çıkartmam gerekecek şimdi. Bugün tekrar süpürge yaptığıma inanamıyorum. Of Chelsea, of. Sıra cam sehpama geldi. Chelsea'nin parmak izlerini bir güzel sildikten sonra o da pırıl pırıl olacak ve salonun temizliği bitecek. İşte oda kokusu da sıkıyorum ve evim yeniden pırıl pırıl. Oh, şimdi gidip şu meyve suyumu tazeleyeyim ve artık güzel güzel dinlenebilirim. Ah, olamaz. Ken, neler oluyor burada? Ne yapıyorsun? Barbie'cim, niye bu kadar şaşırdın? Sevgili Blisse ve Kırpık'la oynuyorum sadece. Ben bütün gün burayı temizlemiştim. Kırpık, sen ne yapıyorsun? Yastığımı mı yiyorsun? Neler oluyor burada? Her yeri dağıtmışsınız. Barbie, çok özür diliyorum. Ne olacak şimdi? Tekrar temizlemem imkansız. Çok yorgunum. Barbie, en iyisi sen gidip dinlen. Bu işi ben halledeceğim. Galiba sana güvenmek zorundayım Ken. Ben şu an hiçbir şey temizleyecek durumda değilim. Çok yorgunum. Gerçekten gidip dinlensem iyi olur. Barbie'nin haberi yok ama ben temizlik işini halledecek çok iyi bir ekip tanıyorum. Hemen şimdi onları arayacağım. Merhaba Ken. Yardıma ihtiyacın olduğunu söyleyince hemen koştuk geldik. Geçen gün parkta bir çukura düşmüştük. Sen de bizi buldun ve kurtardın. Bunu asla unutmayız. Evet, bir temizlik işi var demiştin galiba. Hemen gelebilmenize çok sevindim arkadaşlar. Barbie'ye evi temizleyeceğime söz verdim. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Sen hiç merak etme Ken. Şimdi bir iş bölümü yapıp biz her şeyi hallederiz. Senden tek ricam hayvanları dışarı çıkarman.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
İyi, yaşasın. Muz da yeriz. İyi, temizlik yapmayı da severim. Muz yemeyi de severim. İyi, harika.
Ben toz almaya başladım çocuklar. Hadi artık siz de eşyaları toplamaya başlayın.
Dikkat dikkat. Herkes kenara. Araba geliyor. Blissa'nın oyuncağı taşınıyor. Dikkat dikkat.
Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Eşyalar da toplandı. Sadece bir süpürge yapılacak.
Arkadaşlar bu süpürge biraz ağırmış. Keşke bana yardım etseydiniz. Önümü göremiyorum ki. Doğru yolda mı gidiyorum?
İşte bu kadar. Hem muz yedik hem temizlik yaptık. Her şey çok güzel oldu. Ev pırıl pırıl oldu.
Minyonlar her yeri pırıl pırıl yapmış. Bu kadar kısa sürede halledebildiklerine de çok sevindim. Gerçekten her şey harika görünüyor.
Ken, temizlik nasıl gidiyor?
Haha, bitirdim bile.
İnanamıyorum. Gerçekten de harika. Bunca zaman senin bu kadar becerikli olduğunu nasıl fark edemedim ben?
Gözünden kaçmış olmalı. Ama ben temizlik işlerinde çok iyiyimdir Barbie.
Evet, gerçekten de öyle. Üstelik çok çabuk yaptın. Ken, aklıma bir fikir geldi.
Nedir Barbie?
Bundan sonra her hafta temizliği birlikte yapalım.
Ne? Her hafta mı? Olamaz. Ne yaptım ben? Başkasının yaptığı işi ben yaptım dedim diye. Şimdi her hafta temizlik yapacağım. Sanırım bunu hak ettim.